Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mücver yapacağım. Ee, ama ben bir farklılık yapacağım bugün mücverimi e, pişirirken. Tost makinesinde pişireceğim. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Şimdi malzemelerimize geçelim. Öncelikle benim kullanacağım büyük bir adet patatesim var. Kabuklarını soymuş olduğum ve küçük bir adet de kabağım var. Ee, kabakla patatesin uyumu çok güzel oluyor. İçinde anlaşılmıyor zaten. Hem de vitaminli oluyor. Bu şekilde de denemek isterseniz bir tane kabakla da deneyebilirsiniz ya da patatesle de sadece yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben kabakla yapmayı tercih ettim. Şu an malzemelerimi e, rendemin büyük tarafıyla rendeleyeceğim hepsini. Çok sulanmasını engellemek adına. Bu tarafıyla rendeleyeceğim ve diğer malzemelerime geçeceğim. Ve kalın bir dilimde gördüğünüz gibi kaşarım var. Kaşarımı da rendeledikten sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Yani baharatlarım var, baharatlı sevenler için. Baharat sevmeyenler baharat eklemeyebilir. Eğer kaşar sevmiyorsanız kaşar da eklemeyebilirsiniz. Sadece yumurtayla da tutar zaten. Kaşar da ayrı bir vitamin versin diye, daha güzel tutsun diye ben kaşar da rendelemeyi tercih ediyorum. Malzemelerimin üzerine de iki yemek kaşığı un ekledim. Ve bir tane yumurtam var. Bir tane yumurtamı ekliyorum. Yumurtamı ekledikten sonra şöyle göz kararı böyle bir çay kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Tuzumu ekledikten sonra karabiberim var. Acı sevenler biraz daha fazla atabilir. Sevmeyenler böyle göz kararı bir çay kaşığı kadar da atabilirler. Birazcık karabiberim var. Ve bu bütün malzemeleri kattıktan sonra iyice karıştırıyorum. Tabii ki birbiriyle iyice karışması önemli. Bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra daha önceden ısıtmış olduğum tost makinamın içerisinde yağlı kağıt üzerinde pişirme işlemine devam edeceğim. Isınmış olan tost makinamın içerisine gördüğünüz gibi ikiye katlayıp yağlı kağıdımı bu şekilde koydum. Mücverimi de göstereyim. Mücverim hiç sulanmadı. Büyük tarafıyla rendeni rendelerseniz hiç sulanmaz. Gördüğünüz gibi hiç mücverimde su yok. Çünkü normalde mücverler yaparken sulanıyor. Böyle eşit kalınlıkta, şimdi hepsini döküyorum. Eşit kalınlıkta her tarafına yayarak kağıdın pişirmeye bırakacağım. Bu şekilde eşit miktarda mücveri bütün her yere yayıyorum.
Dilerseniz biraz çıtır olmasını isterseniz ben öyle yapıyorum. Biraz daha sonra fırçayla üzerine yağ da sürebilirsiniz mücverinizin. Daha güzel kızarmasını sağlamak adına. Mücverimi bu şekilde evet düzelttikten sonra kağıdını da üstüne kapatıyorum. Evet, kağıdını da üstüne kapatıp pişmeye bırakıyorum. Mücverim biraz pişmeye başladı. Ben bu noktadan sonra mücverimin üzerine biraz yağ sürüyorum. Çıtır olması için. Bu şekilde de yağlayabilirsiniz. Bu size kalmış. İstemezseniz yağlamadan da yapabilirsiniz. Çevirme işlemi de çok basit. Hemen tutup bu şekilde ters çevirerek arka tarafında yağlayabilirsiniz. Gayet, gayet pratik oluyor bu şekilde yağlı kağıtla çevirmesi. Belki yağlı kağıt olmasa çevirmesi sıkıntı olur ama yağlı kağıtla çok kolay çevriliyor. Bu şekilde yağlayarak da çıtırlığını arttırabilirsiniz. Ve tekrar pişmeye bırakıyorum. Mücverim böyle nasıl piştiğini göstermek istedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel pişti. Birazdan dilimleyeceğim. Mücverim hazır. Gördüğünüz gibi ben tadına baktım. Gayet de lezzetli olmuş. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.